Arkadaşlar,
Arkadaşlar, bugün Hide and Seek oynuyoruz.
Oyuncu
Çok heyecanlıyız.
İstenmişti biraz.
Heyecanlıyız.
Arkadaşımız istemişti, o yüzden çekiyoruz.
Evet, şu an seçiliyor. Ben şu an çok heyecanlıyım. Ben çıkmak çok istiyorum. Ama kesinlikle birimizden birisi çıkmayacak. Buna eminim çünkü bizim çıkma şansımız %15, değil mi? Çıkmaz muhtemelen de. Ah, dışarıda. Ahmet neredesin?
Şimdi bu seçildi.
Şimdi çıkalım. Allah. Ben buradan nasıl çıkacağım? Evet, şu an
Ben nerede saklanacağımı çok iyi biliyorum.
Ben de iyi biliyorum ama Ahmet'in ekranından gözüktüğü için.
Zeynep, sen benim yanıma gel.
Neredesin ki?
Sen şu an şu çatı katına gel.
Seni görmüyorum.
Çatı katına.
Çatı katı dediğin.
Çatı katına gel.
Ha, orası.
Gel.
Geldim. Burada bizi bulamaz diyorsun. Bak burada ışınlanma yeri de var.
Zeynep yok, şurada bir tane ışınlanma yerinden ben...
Neresine gidiyor? Ocağa gidiyormuş.
Başka bir yere gidiyor.
Nereye düştün sen yine? Ha, düşmedin.
Ben bir yere düşmedim.
Evet, şu an Ahmet. Bir gelsene Ahmet. Arkadaşlar gözüktüreceğim kendimi. Hep sen gözük. Evet, şu an ben şu BFF6ZA yazıyor. Pembe kulaklıklı pembe saçlıyım gördüğünüz gibi.
Ha, Zeynep çabuk saklanmalıyız. Ocağa gittim ben. Şimdi şu yukarıda bir yer var ya, oraya gidelim.
Ocağa gittik. Allah. Nerede yukarıda ne var? Ama seni göremiyorum.
Burası.
Neredesin ya?
Ben fırının üstüne çıktım.
Ha, fırının. Ama o fırın mı? Emin misin?
Evet, eminim.
<laughs> Eminsin değil mi?
Emin değilim.
İnşallah eminsindir.
Ya bir şey diyeceğim, ben bir yere gideceğim. Ama Zeynep
Ama bak eğer gelirse hemen buradan çıkıyoruz.
şu an ben Zeynep'in nerede olduğunu bilmiyorum.
Ahmet şu an sen gittin çünkü oradan.
Çünkü kaçtım ben Zeynep'in yanından. Ah, geliyor.
Bu arada Ahmet Allah <laughs> seni gideceğim.
Allah, burada burada. Ben öldüm arkadaşlar. Zeynep'i izlemeye devam ediyoruz.
Evet, beni izleyeceksin. <laughs> Şimdi Allah korktum bir an geldi diye, gerçekten korktum ama zıplıyorum.
Şimdi Zeynep'i izliyoruz arkadaşlar.
<laughs> Gelirse direkt koşacağım.
Bakın bu Zeynep.
Hı. Gördüğünüz gibi benim. <laughs> Evet. Şu an çok merak ediyorum. İnşallah buraya gelmez. Gelirse de artık nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Kurtulamazsam eğer şuradan koşmayı planlıyorum. Ama kurtulabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü gerçekten
Zeynep, ben sana haber vereyim nerede olduğunu.
Ahmet nerede olduğunu haber ver. Şu an nerede?
Şu an tam yanına geliyor.
Ha, eminim. Ben senin ekranı şu an.
Tam şurada.
Orada mı?
Ben görüyorum.
Oradan nerede? Ay Ahmet buraya gidiyor. Allah. Ama beni buradan görmesi imkansız. Çünkü imkansız bir yere girdim ben. Burada bir yer buldum. Burası neresi acaba?
Arkaya girebiliyor musun?
What?
Burada saklan.
Burası ne alaka?
Aslında dışarıdan gözükmüyor burası. Ortasına geç.
Ahmet ortasına... Ama bir şey diyeceğim. Gelirse ne yapacağım o zaman? Görürse?
Onu ben bilmem.
2 dakika kaldı süre. 8
Arkadaşlar bu arada bir bölüm çekeceğiz. Devamı sonra gelecek.
sonraki videoda.
Evet, şu an çok meraklıyım. Ama iki bölüm mü çeksek acaba?
İkinci bölümü başka bir videoda çekeceğiz.
Bir dakika kaldı. Korkuyorum.
Bakayım şu an nereye geliyor.
Yakalarsa rezil olurum. Ama şu an 1 dakika 40 1 dakika 40 İnanmam çünkü benim yanımda değil.
Yanına geliyor desem inanır mısın? Evet, ben görüyorum.
Zaten göremez.
Şu an bizim şey yap yani burada bizimle oynayanlar şanslı çünkü şu bir, ikinci ve üçüncü ve adlarını sayıyorum.
Ay, şuradayım. Ay çok
Bunlar videoda çıkan kişiler. MC 2010 MF2 YS D Çoço Pati Zek 225 Pembe Şeker 23 ve Hela 2, 2914 Y Mi My Roslav Altre 2400 2406 ve annen çok güzel kardeşim Tiny Kak 123 ve kardeşim çok şanslı.
Bu arada bir sonraki bölümde Bu arada bir sonraki Kayı. Şu an arkadaşlar bu arada öbür bölümde arkadaşımla da mı oynasak diye bir an düşündüm. Şimdi benim arkadaşlarımdan birisiyle oynayabilirim. Ama kiminle onu düşünüyorum. Kanalı olmayan biriyle oynamak istiyorum ben.
Pembe Şeker oyundan ayrılmış.
Yusra'yla mı oynasak? Yusra'yla mı oynasak?
Oyna bir dahaki bölümde arkadaşımızla oynayacağız.
Evet. Evet, oynayacağız. Kalan süre 20, 19, 18, 17. Eğer kazanırsam burada tam olarak zıplayacağım. <laughs> Tam 10 kere. Evet, 8, 7, 6. Bir de son saniyelerde görüyormuş, buluyormuş beni.
Buldu zaten.
Ne? İnanmam.
Ve arkadaşlar görüşürüz.
Evet, kazandım. Bay bay, sizi çok seviyorum.
Görüşürüz canlarım.